Güvercin beslemek keyifli bir aktivite. Ancak bazı insanlar günah olduğunu veya uğursuzluk getirdiğini düşünüyor. Peki güvercin beslemek günah mı? Bu konuda her kafadan farklı bir ses çıkmaktadır. Kimisi günah, kimisi de günah değil demektedir. Bugün İslami kaynaklardan edindiğimiz bilgilerle bu soruları cevaplayacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Güvercinler özgür hayvanlardır ve onların yaşam alanı doğadır. Eğer ki güvercini doğadan alıp kafese kapatırsanız sırf sizin eğlenmeniz uğruna hayvan acı çekecektir ve bu durum sizin için kötü sonuçlar getirecektir. Gökyüzünde Allah'ın emrine boyun eğerek uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları gökte ancak Allah tutar. Şüphesiz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır buyurulmuştur. İnsan kendi keyfi için eğer ki bir hayvanı eziyet ediyorsa günahtır. Unutmayın ki hayvanlar Allah'ın sessiz kullarıdır. En'am suresi otuz altıncı ayette Allahu Teala yeryüzünde yürüyen bütün hayvanlar ve kanatlarıyla uçan bütün kuşlar da ancak sizin gibi birer ümmettir buyuruyor. Dünyası en geniş, sahası en vasi olan bir mahluk da kuştur. Gökyüzünün bütün derinlikleri, yeryüzünün de yine bütün serinlikleri kuşlarındır. Hürriyeti hudutsuz, istifade sahası sonsuzdur. İşte böylesine geniş ve derin dünyalı bir varlığı alıp da avuç içi kadar dar bir kafese hapsetmek, bunca geniş dünyasından kopartıp burada can çekişir gibi bir hayata mahkum etmek herhalde insan akıl ve mantığıyla da bağdaşmamakta. Beşer şefkati dahi bunu makul görmemektedir. Ayrıca böylesine geniş hayatı olan bir kuş bu kadar dar bir kafese hapsetmenin belli bir faydası, meşru bir neticesi de yoktur. Sadece sahibinin şahsen duyduğu zevk, ferden hissettiği lezzettir. İmam-ı Birgivi Hazretleri kafeste kuş hapsedip onunla eğlenmeyi günahlardan saymış, afatlar arasında zikretmiştir. Ancak sadece kafeste yaşayabilen, kafes dışında yaşama alışkanlığı bulunmayan dar sahalı kuşların kafeste beslenip bakılmasında mahsur görmemiştir. Belli başlı bir fayda elde etmek için beslenen kuşlarda da mahsur olmadığı izah edilmiştir. Avlanmak için beslenen kuş gibi bazılarının bir hastalık haline getirerek besledikleri güvercinler ise faydasız bir işle iştigalden başka bir iş olmadığından mekruh sayılmıştır. Hatta bazı eserlerde sadece eğlence olsun için güvercin besleyip kuşla oynamanın fakirliğe sebep olacağı da kaydedilmiştir. Halife Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında Medine'de güvercin merakı alıp yürüdüğünden bahsedilince durumu tahkik ettiren Hazreti Osman derhal yasak koymuş, güvercinle uğraşmayı faydasız işle faydalı zamanı imha etmek olarak izah ederek zaman israfçılarını cezalandırmıştır. Küçük çocukların kısa bir zaman kuşla eğlenip oynamaları bundan ayrı tutulmuştur. Henüz kuş denen cinsin hususiyetlerini ilk defa görüp hayrete düşen konuşma devresi çocuklarının bu hali bir zaman israfı sayılmamıştır. Bu mahluku öğrenip tanıma fırsatı olarak görülmüştür. Bunun şartı da eziyet ettirmemek, hayvanın ızdırap çekmesine sebep olmamaktır.
Kafeste beslenen kuşun ciddi bir fayda getirmediğinden dolayı mekruh oluşundan olacak ki yumurta yapan tavuğu hapsedip bekletmenin caiz ve uygun olduğu da aynı bahiste kaydedilmiştir. Zira bunda bir fayda vardır. Nitekim ev dışında av köpeği beslemek, bağ ve bahçeyi bekleyen köpeklere bakmak da caiz görülmüş ancak hiçbir faydası olmayan süs köpekleriyle meşgul olup ev içine almak ise haram kılınmıştır. Peki siz güvercin beslemek hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.